Merhaba, ben Ahmet Eren Özyurtseven. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere T Y T Türkçe açısından tavsiyelerde bulunup taktikler vereceğim. Öncelikle kitap okuma konusuyla başlamak istiyorum. Kitap okuma benim için çok değerliydi. Ben dokuz onda sık sık kitap okurdum. on birde de buna devam ettim. on ikinin ilk döneminde buna devam ettirip on ikinin ikinci döneminde biraz daha performans yavaşlattım. Kitap okumak benim için çok değerliydi. Bayağı bir arkadaş için de bunun faydalı olacağını düşünüyorum ama kimisi için böyle olmayabilir. Çünkü şu ana kadar o ilkokulda, ortaokulda fazla kitap okuma alışkanlığı kazanamamış arkadaşlarımız da var. Onlar için bence burada direkt kitap okumaya girmek o kadar doğru bir tercih olmayabilir. Bunun yerine biraz daha böyle makale okumak olsun, köşe yazısı okumak olsun, bu tarz etkinlikler de kitap okumayla eşdeğer bir şekilde onlara fayda sağlayabilir. Seviyenize göre kitap okumak ve bu tarz makale, köşe yazısı okumak arasında bir seçim yapabileceğinizi düşünüyorum. Bir diğer konu da zaten paragrafla ilgili olacak. Düzenli paragraf çözmek çok gerekli. Kitap okumak tabii ki bunu geliştiriyor ama soru tecrübesi kazanmak da çok önemli. Siz de paragraf kitaplarınızda farklı farklı soru tarzlarını görmeniz gerekiyor. Günlük düzenli çözmek çok önemli. Ben başta bu düzenli çalışmayı yapmıyordum ama ileriden bunun eksikliğini fark ettim ve düzenli olarak paragraf çözmeye başladım. Başlangıçta biraz daha az soruyla başladım. Sonra günde otuza sabitlemeye çalıştım bunu. Haftanın en az beş gün yapmaya çalışıyordum. Tabii bazen daha da düşse de genelde dört beş gün tutturmaya çalışıyordum. Olabildiğince otuz soru da tutmaya çalışıyordum. Sizler başlangıçta biraz daha bir test, on soru, on beş soru gibi başlayıp ardından sınavda çıktığı ölçüde, yani sınavda ortalama otuz tane paragraf çıkıyor. Bazen yirmi beş tabii de. Bu civarda paragraf sorusu çözmeye bence dikkat etmeniz gerekiyor. Paragrafla ilgili diğer söyleyeceğim de paragraf sorularını bence olabildiğince hızlı çözmeye çalışmak. Çünkü ne kadar yavaş okursanız odağınız o kadar dağılıyor ve farklı araya konular giriyor. Bu da sizin soruyla olan ilişkinize zedeliyor ve sizin farklı yorumlar katmanıza, soruyu farklı olduğunun dışında değerlendirmenize sebep oluyor. Bu yüzden soruları hızlı okuyup hızlı anlamak gerekiyor. Çünkü anlama aslında ne kadar hızlı olursa o kadar iyi seviyede oluyor. Bu yüzden soruları hızlı okumanız gerek. Ama bu asla demek olmuyor ki sorunun şu kısmını oku, bu kısmını okuma diye bir şey yok. Bazen öyle taktik videoları ben çok görmüştüm. Deneyim de dedim ama çok tutmadı. Bazı sorularda işinize yarasa bile çoğu soruda da basit soruları kaçırma ihtimali size veriyor. Bu yüzden bence bunu yapmaktansa soruları sadece hızlı okumaya çalışın. Asla bir yere atlamadan ama olabildiğince de hızlı bir şekilde dengesini tutturarak götürmeniz gerekiyor. Bu sayede bence paragrafları çok daha rahat bir şekilde yapacaksınız. Çok daha hızlı çözeceksiniz. Üzerinize süre de artacak sizin için. İlerleyen dönemde T Y T Türkçe denemesi çözerek de bunu destekleyeceksiniz. Bu arada paragraf denemesiyle ilgili şunu da söylemem gerekiyor ki bence paragraf denemesi çözmek çok mantıklı değil. Çünkü T Y T Türkçe denemesinin içerisinde de paragraf sorularını görüyorsunuz. Siz paragraf denemesi çözeceğiniz vakitte on soru daha ekleyip ekstra T Y T Türkçe denemesi çözmeniz çok daha faydalı olacaktır. Bu sayede hem dil bilgisi hem anlam bilgisi sorularını çok daha rahat bir şekilde görüp rahat anlayabilirsiniz. Bu arada anlam bilgisi demişken hemen değineyim bu konuya da. Atasözleri, deyimler sözlüğü okumak bence gerekiyor. Çünkü sınavda Ö S Y M çok seviyor. En az bir soru buradan soruyorlar. Atasözü ve deyimler sözlüğünü alırsanız günde açıp böyle iki üç tane sayfaları gezip oradan bir iki tane gözünüze takılan şeyleri yazabilirsiniz. Veya veya internette daha da güzeli var. Eğer Ö S Y M'nin sorabileceği deyimler, atasözleri diye aratırsanız çok güzel P D F'ler halinde örnek atasözü ve deyimler bulabilir ve bunları çok rahat çalışıp sınavda bunları kaçırma ihtimalinizi sıfıra indirebilirsiniz. Anlam bilgisi ve paragraf hallettiğimize göre sırada da dil bilgisinden bahsedeceğim. Dil bilgisindeki konular olabildiğince senenin başında aradan çıkarmanız bence çok önemli. Çünkü insana bir motivasyon kaynağı sunuyor. Sınavlarda daha fazla yüksek net yapmanızı sağlıyor. Başta direkt yapamam diye geçeceğiniz dil bilgisini sizin için artık çok kolay bir hale getiriyor. Bu yüzden dil bilgisini senenin başına çalışması çok gerekiyor. Yazım ve noktalamada T D K sözlüğü okumak çok gerekiyor. Bence çünkü T D K sözlükte zaten her şey çok güzel örneklerle var. Zaten sınavda da genelde T D K sözlükte bulunan örnek cümleler üzerinden sorular geliyor. Oradaki örnekler dışında ben soru geldiğini şey olduğunu görmedim. Genelde her zaman oradaki örnek kelimeler üzerinden sorular geliyor. Bunları da güzel şekilde okur, ezberler, daha doğrusu ezberden öte öğrenirseniz sınavda çok rahat bir şekilde yazım ve noktalama sorularını dört net arttırmış olacaksınız T Y T Türkçenizi. T Y T Türkçe ile ilgili verebileceğim genel tavsiyeler bu kadardı. Bundan sonra da matematik ve fende de farklı tavsiye videoları çekeceğim. Siz de bunları takip etmek için kanala abone olup beğenebilirsiniz. Teşekkürler, görüşürüz.